bin sekiz yüz kırklarda İrlanda'da yaşanan ve tarihe büyük kıtlık olarak geçen dönemde tam bir milyon kişi açlık ve yetersiz beslenme sebebiyle hayatını kaybetmiştir. Aynı dönemde Osmanlı padişahı olan Sultan Abdülmecit on bin sterlin yardım teklifinde bulunmuştur. Ancak İngiliz yönetimi altındaki İrlanda'nın da hakimi olan Kraliçe Victoria iki bin sterlin yardım yaptığı için en fazla bin sterlin yardım kabul edebileceklerini iletmiştir. Sultan Abdülmecit ise bin sterlin yardımın üzerine dört bin sterlin değerinde buğday yüklü gemileri de İrlanda'ya göndermiştir. İngilizler, Türklerin yardım gemilerinin limana yanaşmasına izin vermeyip zorluk çıkarmışlardır. Ancak uzun uğraşlar sonucu Drogheda kentinin limanına yanaşıp buğdayları teslim etmişlerdir. Bu yardım karşısında İrlanda halkı minnettar olmuştur ve bugün hala kentin takımı olan Drogheda United'ın ambleminde ay yıldız bulunur.